Talihsiz açıklamalara devam ediliyor. Ee, biz aslında memleketimizin her kuruşunun doğru değerlendirilmesini istiyoruz. Ee, aslında şu anda tam da böyle işte üreten, yerli, milli projenin ne anlama geldiğini, bunu küçümsüyor bazı insanlar ama bu e, toplumun e, birlikteliğinin, üreterek katma değerinin vatandaşa yansımasının en kutsal anıdır topraktaki üretim. E, ama İstanbul'da ne yazık ki büyük bir e, ihanet projesiyle alakalı ısrara devam ediliyor. E, gayrimilli bir projedir, bir beton kanalıdır, başka hiçbir şey ifade etmemektedir. Bu gayrimilli projenin e, yapılmaması için de sonuna kadar mücadelemizi kararlılıkla devam ettireceğiz. Bir de yani bizi bir başka üzen şey, yarın kazma vuracağız, bu yaz başlayacağız. İki buçuk, üç senedir bunu duyuyoruz. Efendim bu yaz sonu başlayacağız. İsteseniz de istemeseniz de yapacağız. İnadına yapacağız. Net ifade edeyim, bu beyan biçimi psikolojik olarak sorgulanmalıdır. Hiç hoş bir psikoloji değil. Bu şekilde ısrar, bu şekilde e, tavır, vatandaşı yok sayan, vatandaşın parasını yok sayan bir anlayışı anlamak mümkün değil. Psikolojik olarak sorgulanmalıdır. Ve yani bu kadar açıklamaya gerek yok. O zaman gelin bu hafta sonu hemen kazmayı vurun, başlayın yani. Şaka gibi. Şaka gibi. Milletimizin başka dertleri var. Bakın, madem paranız var, madem paramız bütçede, e, Merkez Bankası'nda her yerleri doldurdu taşan bir paramız varsa o zaman e, otuz bir Mart'ta kısa çalışma ödeneği e, iptal edildi. Süresi bitirildi. Vatandaş kaderiyle baş başa terk edildi. Vatandaşımız şu anda ne yapacağını bilmiyor. İşletmeler ne yapacağını bilmiyor. Milyonlarca insanımız işsiz kalacak. Madem bu kadar paranız var, altmış beş milyar dolarlık bir yatırımı gözünüz kesiyor. Önce vatandaşın derdini çözün. Önce gidin vatandaşın derdini çözün. Ben tavsiyem bir an önce o kısa çalışma ödeneğini başlatın madem paranız var. Vatandaşımız bir kendini güven içinde hissetsin. Bakın hastalıkla mücadele ediyoruz, sıkıntılarla mücadele ediyoruz. O bakımdan hani e, bu beton kanal sürecine dair e, bu ısrarı e, anlamak mümkün değil. Söylediğim sözün sonuna kadar arkasındayım. Efendim, e, vatandaşımız bizi affetsin.
Eyvah ihanet ettik, aldatıldık vesaire gibi cümlelerin geçmişteki hafızamızda olan biçimiyle gelecekte de bizim için hiçbir kıymeti yoktur. İnşallah birkaç sene sonra bu ülkenin yönetimi aklı başında derli toplu, e, liyakat esaslı bir sürece kavuşacak. Kavuştuğunda bugün bu işin peşinde koşanlar o gün af dilemeyle falan kurtulamazlar. Hukukun önünde hesabını verirler. Bugün bu işe para verme peşinde koşanlar ya da bu işi ne yapalım ya ihaleyi de aldık biz de yapmaya çalıştık vesaire diyenler sadece bu kadar basit bir biçimde süreçten sıyrılamazlar. Hukukun önünde vatandaşın bu kadar karşı çıktığı bir meseleye ama ulusal ama uluslararası düzeyde ben sektörlere uyarımı yapıyorum. Bu uyarımı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak da yapmıyorum. Bu uyarımı vatandaş Ekrem İmamoğlu olarak yapıyorum.